Günaydın.
Günaydın. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ben bir kolye bakıyorum. Uzun.
Hı.
Şu dekolteme kadar inecek bir şey.
Nereye kadar?
Şöyle bir yerlere.
Hı. Tamam. Hemen verelim. Şöyle bir şeyimiz var.
Aa, hoşmuş bu. Ama bunun ucunda taş var.
Ne olur ki?
Tam buraya değince bu böyle beni üşütür. Olmaz.
Hı. O zaman daha sıcak bir şeyler verelim. Çay kahve ne alırsınız? Bir de şöyle bir kolyemiz var. Belki bu...
Bu güzel ama sanki tam kapatmadı dekoltemi. Yani şöyle eğilince sanki
Hı hı. Hı hı.
şey oluyor değil mi? Sizi de yordum ama.
Yok canım, benim için zevkti. Yani acı da olsa bir zevk.
Aslına bakarsanız size verdiğim bu zahmetin bedelini bir şekilde ödemek isterim. Mesela bir kahve ya da tatlı. Hı?
Tatlı? Yani ben tatlı yiyemem, rejimdeyim. Yani oruçluyum ben, niyetliyim yani. Yani bu sıralar tatlı yememeliyim. Bilmem anlatabiliyor muyum?
Peki o halde. İyi günler size.
İyi günler.
Ha, alo Banu. Hadi ya. Rejimdeyim dedi ha. Tüh be. Neyse biz sonra konuşuruz.
Arda yutmadı sizin oltayı.
Pepe bu kıza da hayır dediyse.
Bu kıza da hayır dediyse bizim oğlan bu iddiayı kazanmaya kararlı.
Bir şey değil, yutkuna yutkuna <laughs> kuatır olacak bizimki.